Artvin'in Yusufeli ilçesinde iki dağ arasında 275 metre yüksekliğinde Yusufeli Barajı bitti. Açılışı bekliyor.
Ben Nihan Akkaya, endüstri mühendisi ve inşaat mühendisiyim. Teknik ofiste inşaat mühendisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 3,5 yıldır buradayım. Bu projede olmak nasıl bir duygu, buna gelecek olursak, dünyanın 3. Türkiye'nin ise en yüksek barajı burası. Bu bir hidrolik projesi olabilir ama inşaat alanında hidrolik, ulaştırma, yapıdan jeotekniğe bütün birimleri, bütün bilimleri tek tek inceliyoruz. Bütün birimlerin içinde yer alıyoruz. Bu ayrı bir güzel duygu, ayrı bir gurur, onur. Ayrıca proje kapsamında üst yönetimimizin de desteğiyle yaklaşık 20 kadın mühendis olarak görev almaktayız. Her birimde varız, biz de işin içindeyiz. Bundan da ayrı mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Şu anda baraj bitti. Burada yaşamış olduğun duygu ve düşünce ne olur? Yani sizi unutamadığınız bir şey var mı bu barajda?
Yani şöyle ki betonun döküldüğü ilk gün de buradaydık. Beton bitiyor, bitti. İlk bugün de buradayız. Başından sonuna kadar burada olmak çok güzel bir duygu. Bir bebek gibi gözümüzün önünde büyüdü baraj gövdesi. Her adımını tek tek gözlemleme şansımız oldu. Bu da büyük bir şanstır bizim için.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Mustafa Baştürk, Limak İnşaat Altyapılar Genel Müdürüyüm. 2013 yılında başladık biz bu projeye. Kazı ve derivasyon tüneli çalışmalarıyla başladık. Şu anda gövde betonunu tamamıyla bitirmiş durumdayız. Sadece bir mikserlik beton ayırdık. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla dökelim istiyoruz. O bitince her şey bitecek. Diğer ünitelerde de %98 mertebesinde tamamladık. Bu inşaat başladığında itibaren ortalama 3500 kişi çalıştı. Bunun 100 kişisi mühendistir. Hepsi Türk mühendisidir. Bütün çalışanlarımız, bunların içinde ayrıca Türk kadın mühendislerimiz de vardır. Ve bunlarla da ayrıca gurur duyuyoruz. Burada bu arkadaşlarımızla zor şartlarda yapılan bir projenin, zor şartlarda yapılan bir imalatların çözümünü beraberce ortak bulduk. Ortak çözümler oluşturduk ve zor şartlarda bu işi başardık. Şu anda üzerinde bulunduğumuz kret kotu, Dolusavak kret yaklaşım duvarının üzerindeyiz. Bu duvar gövdeye 36 metre konsolla durmaktadır. Bu da Ve bizim çalıştığımız, bildiğimiz yapıların içinde bu 36 metrelik konsol yapı büyük bir yapıdır, zor bir yapıdır. Bunun gerek dökümü manasında, gerek kalıplara üretimi ve çözümü manasında bayağı gelişmeler yaptık. Bunun için de gurur duyuyoruz. Buradaki çalıştıran mühendis arkadaşlardan, formen arkadaşlardan, işçi arkadaşlarımızın hepsinden gurur duyuyoruz. Korkmadan 270 metre yüksekliğinde bir yerde, konsol altı boş bir yerde çalıştılar. Büyük işler başardık. Bu baraj dünyanın üçüncü, kendi kategorisinde üçüncü yüksek barajı, Türkiye'nin en yüksek barajı. Bunu ben final projesi olarak, 45 yıllık bir mühendis olarak final projesi olarak bitirmekten ayrıca gurur duyuyorum. Bunun yanında biz rolokasyon yollarını da Limak İnşaat olarak yaptık. Bu rolokasyon yolları toplam 72 kilometre. Bu 72 kilometrenin 57 kilometresi tüneldir. Bunları da başarıyla yaptık ve şu anda tünel imalatlarımızda hepsiyle kaplamaları dahil bitti. Asfalt çalışmaları da %90 mertebesinde bitti. Onu da 2 ay zarfında tamamlayıp hizmete sunacağız. Erzurum Artvin yolu inşallah Eylül başında hizmete girecek. O hizmete girdikten sonra da biz tıkaç betonuna başlayacağız. Tıkaç betonu da yaklaşık Kasım ayı sonlarında bitecek. Aralık ayı başlarında su tutma çalışmaları başlayacak. Yaklaşık gelecek yıl bu zamanlarda enerji üretilecek diye bekliyoruz. Eğer su gelişinde anormal bir sıkıntı olmazsa. Ve bu baraj yaklaşık yılda 2 milyar kilowatt saat bir enerji üretecek. Bu Türkiye'nin enerji ihtiyacının %2'sine yakın bir bölümünü karşılamaktadır. Bunun için de ayrıca bir gurur duyuyoruz biz. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet abi.